Bacanlar hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hesap tanıtımı videosu yapıyorum. Kendi hesabımı tanıtıyorum. Şimdi öncelikle bir şelim var. Kostümü Bandita Şeli. Karakterlerden girelim. Kostümü Bandita Şeli ilk gün ücretsiz veriliyor diye. Kupası iki yüz altmış dört. Nita'nın kupası yüz kırk bir. Kostümü yok. Colt'un kupası Rock Yıldızı Colt kostümü var. Başka kostümü yok. yüz otuz altı kupası var. Bull'un yüz otuz dört kupası var. Kostümü yok. yüz otuz dokuz pardon. Brock'un yüz kırk bir kupası var. Kostümü yok. El Primo'nun El Rudo Primo kostümü var. iki yüz otuz beş kupası var. Buray iki yüz kırk bir kupa dedik değil mi? Barley iki ya yüz kırk, iki yüz kırk beş nerede? iki yüz kırk bir kupa dedik değil mi diyorum. Genel söylediklerimin aralarında iki yüz bir tek El Primo var. Diğerlerinin hepsi yüz. Yanlış söylemiş de olabilirim. Ağzım iki yüze alıştı da. yüz kırk beş kupası var. Barley, Barley kostümü yok. Supercell I D'ye bağlanmadım. yüz otuz altı kupayla Poco kostümü yok. yüz kırk iki kupayla Rosa kostümü yok. Ya Jesse'nin kostümü yok. yüz otuz üç kupa. Ee, dört yüz yirmi altı kupa Dynamike kostümü yok. Kostümü yok. Daryl yüz otuz dört kupa. yüz otuz kupa Tavşan Penny kostümü var. Günlük hediyelerden geldi yani buradan. Ee, Carl kostümü yok. yüz otuz dört kupa. yüz otuz yedi kupa Jackie. yüz yetmiş dört kupa Bo. Aa, bir dakika. Ded, e, hiç bu arada kostümü var mı yok mu? E, Carl'ın kostümü yok. Jackie'nin kostümü yok. Bo'nun kostümü yok. Emz'in kostümü yok. yüz otuz altı kupa. Stu'nun kostümü yok. yüz kırk beş kupa. Frank'in kostümü yok. yüz otuz dört kupa. Mortis'i en son göstereceğim. Kara Draco var. iki yüz otuz beş kupa kostümü var. Bu da Kara Şövalye Draco. Şimdi bu daha güzel görünüyor kostümlüden.
O yüzden bu. Şimdi Mortis. Mortis'in kostümü Serseri Mortis var. Kostümü var Serseri Mortis dört yüz yedi kupa. En sevdiğim savaşçı Mortis zaten. Arkadaşlar bu arada Nulls Brawl olamaz. Elmasa bakın yedi. Altına bakın bin beş yüz yetmiş beş. bin beş yüz değil mi? Ha, evet. iki yüz kırk mücevher. Brawl Pass'e bakın. Hiç Nulls Brawl'da böyle bir şey var mı? Olma ihtimali yok zaten de boş ver. Ee, şimdi üç bin sekiz yüz dört kupa. Şimdi arkadaşlar kazanma serisini bu, bu videoyu çekmeden bir önceki maçta kaybettim Penny ile. Kazanma serisi şu kadar bir şey. yetmiş üç. Taktiğini söyleyeyim. Çok basit. En düşük kupalı karakterini alıyorsun. Tek hesaplaşmaya giriyorsun. Çalıya giriyorsun. Bu arada kupayı da kasabilirsin böyle. Çalıya giriyorsun. İlk dörde giriyorsun. Sonra kupa, kupan az. E, eskiden oynamışsın Brawl Stars'ı. Birinci oluyorsun. Bence gayet de mantıklı bir çözüm. Neyse arkadaşlar hesap tanıtımı videosu bu kadardı ama ama ben şu serseri Mortis'e bir kere maça girmek istiyorum. Çünkü kostüm çok güzel. Bayılıyorum. Şimdi arkadaşlar bence bunları yenemeyiz. Çünkü yen, yen, yenemeyiz diye yenemeyiz. Yok, yeneriz diye yenemeyiz, yenemeyiz diye yeneriz. Bence gayet de güzel mantık kurdum. Bence gayet de güzel öleceğim. Mortis'i ben eskiden daha güzel oynuyordum. Öl kardeşim sen. Bu arada gerçekten eskiden daha güzel oynuyordum. Acaba kostümü alınca mı bir şey oldu, ben mi bilmiyorum. Ne oldu be? Harita sallandı Colt ultisini atınca. Yo, asla ben Emz'in kilini çalmam. Şimdi ben Emz'i öldüreceğim ya. Veya o beni öldürecek. Ya durduk yere bastım o aksesuarı.
Aha, şimdi Mortis'leyiz. Onda da serseri Mortis var. Ama bakalım onun canı kaç. on yükü var onun. Benim aha ben kazandım. Çünkü ultim vardı. Ultimi attım, iyileştim. on bir kupa kazandım. dört yüz on sekiz kupa işte falan filan falan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Bu hesapla ne tür videolar çekmemi istiyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın.